Noob Brutal ekranlarındasınız. Bu videoda Resident Evil 4 Remake hakkında konuşacağız. Resident Evil 4 aslında benim oynamadığım Resident Evil oyunlarından bir tanesi. Bunun da çok enteresan bir hikayesi var aslında. Biraz onu anlatıp başlamak istiyorum. Çok üzücü bir hikayesi var. Şimdi çok eskiden böyle PC oyunculuğunun ilk yıllarında falan orijinal oyun tabii ki Türkiye'de falan hiçbirimiz bilmezdik. Yani bilen, hiç çevremde de bilen yoktu o dönemlerde. Böyle CD'ciler falan vardı. İşte giderdik CD'ciye bakardık böyle o CD paketinin içindeki, yani üzerindeki resimlere falan bir tane beğendiğimizi alırdık. Zaten oyun oyun da bilmezdik adını sanını falan. Bakardık öyle silahlı adam vurmalı, zombi vurmalı bilmem ne falan. Beğendiğimiz bir tanesini alır gelirdik. O zamanlar fiyatları kaç para? 2 liraydı, 2,5 lira, 3 lira falan böyle o civarlarda değişiyordu tek CD'li oyunların. Ya biz zannediyoruz ki bunu orijinal yani. Halbuki korsan DVD bunlar ama biz bilmiyorduk o zamanlar tabii ki. Orijinal oyun diye bir şeye erişimimiz olmadığı için. Yani Türkiye'de böyle çok nadir teknoloji mağazalarında böyle orijinal kutulu oyunlar bulunurdu. Onun dışında böyle köşe başındaki CD'cilerden falan bir sürü oyun alırdık işte. O zaman da benim haftalık harçlığım 5 lira falandı böyle. Çok ilkokula gidiyorum daha. Ortaokulum, ilkokulum öyle bir şey. 2,5 liraya giderdim her hafta, böyle hiç paramı harcamazdım. 2 tane CD alırdım, onları takardım, oynardım. Sonra başka arkadaşlarımla takas ederdim, onlarla oynardım falan. Öyle öyle internet falan da hak getire zaten. Öyle öyle <laughs> oyunları oynuyordum. Bir gün gittim CD'ciye, baktım böyle paketine, işte zombi vurmalı, işte sarışın yakışıklı bir adam var böyle işte. Cool cool böyle silah çekiyor, zombileri vuruyor falan dedim. Aha tamam, tam benlik, tam da o zamanlar şeyi izliyorum. Neydi onun ismi? The Walking Dead'in böyle ilk sezonları falan, böyle onları izliyorum. Böyle çok böyle zombi aşkım tetiklenmiş, zombi filmleri bulmuşum, onları izlemişim falan. Neyse gittim aldım CD'ciden Resident Evil 4'ü. O zaman bilgisayarım açıkçası o dönemlerde patates bir bilgisayardı. Yani çok fazla oyunu kaldırmıyordu ama ben kaldırmadığını bilmiyordum. Zannediyordum ki hani oyun bozuk, CD bozuk falan bilmem ne. Neyse bu CD'yi taktım, bayağı bir uğraştım işte. O zaman aldığınız CD'leri hep crack falan yapmanız gerekiyordu. Orijinal olmadığı için sonuç olarak CD'nin içerisinde crack dosyaları falan olurdu. Onlarla 2 saat uğraşırdınız. Para verdiğiniz yetmiyor, bir de eve gelir 4-5 saat bunları kurmaya uğraşırdınız. Neyse işte gittim CD'ciye Resident Evil 4 CD'sini aldım. Geldim taktım işte, bayağı bir uğraştım falan böyle bilmem ne. Uzun uğraşlarım sonucunda oyunu açmayı başardım ve menüsüne girdim. Böyle çok heyecanlıyım, ulan diyorum efsane bir oyun oynayacağım falan bilmem ne. New Game deyip başlattım. Her taraf simsiyah. Her taraf böyle simsiyah. Benim Leon var sadece. Leon'u görüyorum. Yani ana karakteri görüyorum. Elinde silahla böyle geziyorum ama çevrede hiçbir şey yok. Her taraf simsiyah böyle. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Ulan diyorum ne olacak, ayarlara bakıyorum, bir şeylere bakıyorum. İşte ne bileyim bilgisayarı açıp kapatıyorum falan, hiçbir şekilde çözemedim. Böyle bütün grafikleri sonra düşürmek aklıma geldi. Düşürdüm düşürdüm falan, asla açılmıyor. Meğerse daha sonra böyle işte CD'yi arkadaşlarıma verip onlarda denediğimde onlar da açıldı. Benim ekran kartım kaldırmıyormuş muhtemelen, artık ne kaldırmıyorsa bilmiyorum. Oyunu hiçbir şekilde oynayamamıştım.
Ve aşırı heveslendiğim için bir de böyle CD'de böyle uzun zaman hep onu görüyordum. Ulan diyordum şu oyunu alayım, şu oyunu alayım. En sonunda almayı başarmıştım. Ona rağmen açılmadıktan sonra oyuna küstüm yani bildiğiniz. Ondan sonra zaten ileriki dönemlerde daha iyi PC'lerim olduğu zaman da hiç Resident Evil 4'e dönmedim. Hep bekledim böyle. Zaten şu 2 ve 3'ün remake'i çıktıktan sonra 4'ün çıkacağı uzun zaman konuşuluyordu. Dedim ki remake'i çıksın, o zaman oynarım. Eski günün böyle acısını çıkarmak için daha iyi grafikli haline oynarım falan diyordum. Ve nihayet Resident Evil 4 Remake resmen olarak duyuruldu. Biraz oyunun üzerine konuşalım. Ondan sonra daha böyle detaylara doğru ineriz. Kanalımda bu arada bu Resident Evil 4, yani yeni çıkacak oyunlar hakkında çektiğim ilk video değil. Daha önce böyle yeni çıkacak oyunlar hakkında çektiğim bir sürü video var. Onlara da göz atabilirsiniz. Belki içerisinde merak ettiğiniz oyunlar vardır. Onların detaylarına önceden erişebilirsiniz. Çok fazla hani böyle bilgi kirliliği oluyor genelde oyunlar çıkmadan önce. Onları kendi süzgecimden geçiriyorum. Daha böyle kesinliğe yakın olan, tabii ki bunların hiçbirini resmi açıklama çoğu olmadığı için kesin diyemeyiz ama kesinliğe daha yakın olan bilgileri sizlere derleyip paylaşıyorum ve böyle videolarda, bu konsepte videolarda gelmeye devam edecek. Bunları kaçırmamak için de abone olabilirsiniz diyorum. Şöyle bir oyunun detaylarına hep beraber bir giriş yapalım. Şimdi bildiğiniz gibi Resident Evil 4 Resident Evil serisinin en popüler oyunlarından bir tanesi. Capcom da bunun bilincinde zaten, yapımcı şirket. O yüzden Resident Evil remake'i yaparken, 4 remake'i yaparken oyunun orijinal yanlarından çok fazla kopmamaya çalışacak ama onun üzerine yenilikler ve değişiklikler de getirmeye devam edecek ama şöyle söyleyebilirim, hani 2 ve 3 remake gibi bambaşka bir oyun olmayacak. Onlara daha çok benzer olsa bile oyunun kendi orijinal ve kendi yüksek puan almış, çok beğenilmiş özelliklerinden kopmayacak. Sadece daha iyi bir oynanışla zaten güzel olan bir oyunu yeniden önümüze sunacak böyle bir planı var Capcom'un, en azından öyle söyleyebilirim. Hikayede de Leon'un hikayesine böyle sıkı sıkı bağlı kalınacağı söyleniyor. Yeni ilk defa oynayacak oyuncular için, yani eskiden oynayanlar için Leon'un o hikayesi hala devam edecek, o nostaljiyi yapabileceksiniz ama yeni katılacak, benim gibi ilk defa oynayacak oyuncular için de daha böyle günümüze yakınlaşmış, daha böyle bazı yerlerinin törpülendiği çok minimal ufacık şeyler değişiklik gösterecek. Onun dışında tamamen %99 oranında Leon'un o ana hikayesine bağlı kalınacak. Özellikle böyle oyunun hayatta kalma ve korku öğeleri çok dikkat çekiyordu. Çıktığı dönemde Capcom bu remake'i yaparken de o hayatta kalma ve korku öğelerinin çok fazla hani sadık kalmayı düşünüyor. Öyle bir planları var. Bu arada çıkış tarihi de belli oldu zaten. Resident Evil 4 Remake'in 24 Mart 2023'te piyasaya sürülmesi planlanıyor. Tabii ki bir ertelenme de söz konusu olabilir. Şu anda net bir şey yok ama herhangi bir sıkıntı yaşanmaması durumunda 24 Mart 2023'te oyun çıkış yapacak ve nerelere çıkış yapacak? PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X ve S ve Steam üzerinden Windows'a çıkacak. Oyunun Xbox One'a Çıkmayacağı öne sürülüyor ama bu resmi bir bilgi değil. Belki de çıkabilir, belki de çıkmayabilir. Burada net bir kısım yok ama onun dışında söylediğimiz platformların hepsi kesin gözüyle bakabilirsiniz. Gameplay kısmında bazı değişiklikler olacak. Üçüncü şahıs bir oyun zaten Resident Evil 4 bildiğiniz gibi. Resident Evil 2 Remake ve 3 Remake'e çok benzeyeceği söyleniyor yeni oyunun. Zaten gameplay videolarında baktığımız zaman birbirini andırdığını söyleyebilirim. Tabii ki biraz farklılıklar var ama genel ve temel anlamıyla 2 Remake ve 3 Remake'e çok benzer olacağı, oynarken de bunu hissedebileceğimiz söyleniyor. Onun dışında Resident Evil 4 Remake'te Quick Time Event'ler, yani böyle tık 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 tuş spamlama, işte ne bileyim o QTE'lerin minimuma indirileceği, yani Capcom'un şöyle bir bakış açısı var, artık günümüz oyuncuları QTE'leri sevmiyor, yani böyle Q'ya bas, ne bileyim işte E'ye spamla falan gibi böyle o Quick Time Event'leri sevmediğini düşünüyor Capcom. Bu yüzden Resident Evil 4 Remake'de o QTE'lerin %99 kısmı oyundan çıkarılacakmış. Herhangi bir ara sahnede QTE kesinlikle olmayacakmış. Hani ne bileyim God of War'larda falan bazen böyle aklıma o geldiği için söylüyorum. Ara sahne girdiği zaman ne bileyim zamanında tuşa basma, zamanında bir şey yapma falan gibi olaylar vardı ya. Artık onlar olmayacak. Ne bileyim işte yaratığın kafasına çıktığın zaman X'e bas diyor. X'e basıyorsun. Atlıyor aşağıdan, bıçağı sokmadan önce yuvarlığa bas diyor. Yapamazsan yanıyorsun falan. Resident Evil'da bu QTE'lerden tamamen uzaklaşacağı söyleniyor. Oyun süresine dair detaylar da ortaya çıktı. Resident Evil 4'ün normal orijinal halindeki oyun süresiyle çok da farklılık göstermeyecek. Tabii ki bazı değişiklikler remake ile beraber eklenecek. Ne bileyim bazı eventler olabilir, bazı ekstra görevler tarzı şeyler olabilir ama bunlar çok da fazla oyunu uzatmayacak açıkçası. Yani oyunu baştan sona 15 saatte bitirebileceksiniz. Biraz hikaye tarafına girebiliriz. Hikayede zaten ben de kendim çok spoiler yememek için çok fazla detayına inmedim ama temel oyunu ilk defa oynayacak arkadaşlar için oyunun böyle temel hikayesi. Bu çok da spoiler sayılmaz. Eğer spoiler sayılırsa bu kısmı geçebilirsiniz ama çok da sayılmayacağını düşündüğüm için ben kendim de bunda bir sakınca görmediğim için sizlerle paylaşmak istiyorum. Normal Resident Evil 2 ve 3 remake'lerden 6 yıl sonra geçiyor Resident Evil 4 ve hikayede şöyle detaylar var. Şimdi o dönemin ABD başkanının kızı Ashley Graham kaçırılıyor ve biz ana karakter olarak Leon S. Kennedy'den yardım isteniyor ve biz de bu görevi kabul ediyoruz. İspanya'nın kırsal bir köyünde bilinmeyen bir tarikat tarafından bu kız kaçırılıyor. Leon S. Kennedy de buraya gidiyor ve burada işte kızı kurtarmaya çalışıyor işte. Şimdi ben 4'ü oynamadığım için hikaye detaylarına çok fazla girmedim. Hani oynarken kendim keşfedeyim isterim genelde böyle oyunları. Ama genel olarak işte başkanın kızını kurtarmak için İspanya'da bir köye gittiğimiz ve oradaki tarikatla mücadele ettiğimiz oyunda 5 tane bölüm olacağı söyleniyor. Orijinalinde bu bölümler var mıydı bilmiyorum. Bilen arkadaşlar, hani orijinalini oynayan arkadaşlar yorumları yazabilir. Bu 5 bölüm İspanyol köyü, Los Illuminados denilen bir savaş gemisi, Massachusetts Üniversitesi diye bir yer, Salazar'ın Kalesi ve araştırma tesisi adası. Yani oyun bu 5 bölüm içerisinde geçeceği söyleniyor. Ve o bahsettiğimiz hikayenin de bu 5 bölüm içinde Döneceği söyleniyor. Zombiler birazcık daha normal, hani Resident Evil 2 ve 3 remake'tekilerden daha farklı olacakmış. Hastalık çeşidi mi artık ne bileyim böyle biraz daha farklılık gösterecekmiş bu İspanya'nın bu bölgesinde. Bunları da artık keşfedip göreceğiz. Çok da fazla hikaye detaylarına girmeye gerek yok. Öte yandan oyunun sistem gereksinimleri de ortaya çıktı. Tabii yüksek grafikli bir oyun olacağı için birçoğunuz merak ediyor olabilirsiniz. Şuraya koydum oyunun sistem gereksinimlerini. Hatta dur ya, tam ekran verdim şu anda size sistem gereksinimlerini. Oradan detaylıca bakabilirsiniz. Durdurun videoyu, artık sistemimi kaldırıyor mu kaldırmıyor mu siz kendiniz bilin. Son olarak eğer PlayStation'da bu oyunu oynamayı düşünüyorsanız ilk etapta biraz fiyatının yüksek olacağını düşünüyorum ki %99 öyle olacaktır. Para ver, hani 15 saatlik bir oyun sonuçta, para verip vermeme konusunda tereddütte kalırsanız bu PlayStation'ın kendi Plus aboneleri var ya, işte Extra, Essential bilmem ne. Buraya geleceğini düşünüyorum. Çünkü Resident Evil 2 ve 3 aynı zamanda ben çok eskiden beri Plus üyesi olduğum için zamanla Plus'ta bedava verilmişti. Resident Evil 4 Remake'inde hemen olmasa bile belli bir süre sonra Plus'ta beraber verileceğini düşünüyorum. O yüzden hani para verip vermeme konusunda şeyseniz, hani düşünceliyseniz, kararsızsanız bekleyebilirsiniz öyle çok da aceleniz yoksa. Evet, Resident Evil 4 Remake hakkında bilinen detaylar bunlardı. Elbette ki çok fazla detay var ama çok bilgi kirliliği olmasın ya da yalan yanlış bilgiler olmasın diye böyle kendi süzgecimden geçirip sizlere paylaşıyorum. Yeni detaylar, önemli detaylar ortaya çıktıkça sizlere paylaşmaya devam edeceğim. Hem bu oyun hakkında hem de birçok oyun hakkında. Bunları kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de beğeni bırakabilirsiniz. Benim için yeterlidir. Açıklamalar kısmında Discord sunucumuz var. Gelebilirsiniz oraya. Sohbet, muhabbet, işte beraber oyunlar oynarız, takılırız, eğleniriz falan diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.